Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. E'udu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî ersele rasûlehu beşiran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâleh ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal: Atbil kelam ve efşis selam vasilil erham. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cümle peygamberan rızam aleyhim salavat ve teslimat, ehli beyt, ehli ashab etbalar rıdvanullah aleyhim ecmain, bil cümle ahirete iftihar eden müminat, hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi, üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimiz, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimiz, bu cami-i şeriften güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin ve müminat, bu civarda metfun bulunan evliya, ulema, sulaha, şüheda, müminat, kuzat, şüheda, tüm geçmişlerimiz ervah için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Atfalül müminine, müminlerin çocukları fi cebelin fil cennet. Erken ölüyor ya, doğum yaparken ölüyor. Hatta Peygamberimiz düşük çocuk da diyor sayılacak, sayıya girecek. Düşük çocuk da. Bu ne demektir? Evet, çocuk döllenme olduktan sonra onu öldüremez. Sayıya girecek bak, sayıya girecek diyor. Adam sayılıyor yani.
Döllenme olduktan sonra çocuk aldırmak dinimizde haramdır. 40 küsür, 40, 41, 42 rivayetleri var. Tamamladı mı tam canlı, ruhlu insan olur. Bunu aldıran katil olur. Asla buna tevessül etmeyin. Ama doğumu önleyecek, kadının erkeğin zevkine engel olmayacak önleyici tedbirler şu veya bu sebeple, sağlık sebebi vesaire sebeplerle kadın erkek anlaşarak bunlar da la be'se bihtir. Zararı yoktur ama teşekkür ettikten sonra alınamaz. Evet, bunlar şeye girecek, sayıya girecek dediği için Peygamberimiz zaten veyzel mev'udetu sü'ilet bi eyyi zembin kutilet, canlıdır o. Tıpta öyle diyor. Döllenme olmuş canlıdır. Döllenmenin ilk gününde bile. Onu aldırınca o işte mev'ude dediği o. Benim günahım neydi? Ben size birleşin çocuk yapın mı dedim. Beni niye aldırdınız, öldürdünüz? Bi eyyi şeyin kutilet. Neden öldürüldüğünü anasına babasına mahşerde davacı olur sorun. Evet, bakabilirsiniz. Ashab-ı Uhdud'dan da söz edilir. Orada surelerde, ayetlerde var. Sure ayetlerde var. Müslüman çocukları masumken ölmüş. Bir karında işte aldırılmış, iki doğduktan sonra ölüyor. Nefes yetmezliği, kalbi delik bilmem ne. Buluğa erince kadar masumdur çocuklar. Sorgu sual yok. Bu çocuklar ne diyor bak? Atfalul mu'minine, buluğa erince kadar döneme tufuliye, çocukluk dönemi denir. Müminlerin çocukları cennette dağlardadır. Fihi yekfuluhum, o dağlarda, yani ruhları o dağlardadır. O dağlardaki çocukları, tabi genellikle hangi çocuklar aldırılır? Gayrimeşru çocuklar aldırılır. Anası babası ortaya çıkmasın diye değil mi? Kimisi aldıramıyor, çöpe koyuyor. Caminin avlusuna koyuyor. Her gün okuyorsunuz. Bu anası babası bilinmeyen, bizde bilinmeyen insanlar arası çocukların orada kefili, bakanı, babası, ya ne diyor bak? İbrahimu ve Sara. İbrahim Aleyhisselam'la Sara validemizdir. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz Nemrut'la mücadele etmiş. Kur'an'da onun mücadelesi anlatılır. Sare validemizle evli. Sare validemiz muazzam güzel bir kadınmış.
Onu bakmış olmayacak, bu ateşte yakmayınca oradan almış hanımını çıkmış Mısır'a. Mısır'da da firavunlar var. Firavun, eskiden beri firavunlar Mısır'da çok. Şimdi var demiyorum canım, onu siz benden iyi biliyorsunuz. Mısır'a gitmiş ki bırakın putları, Firavun'u, Allah'a inanın demeye görevli peygamber. Gümrükten geçerken gümrük müdürü bir bakmış, anam ne kadın ya, bir içim su. Ben demiş bu kadını krala arz edersem müsteşar yapar beni. Hikaye hep günümüzde de öyle, eskiden beri böyle. Hemen onları tutuklamış, götürmüş Firavun'a. İbrahim Aleyhisselam olacakları biliyor. Sara demiş, ben seni kardeşim diyeceğim, kızma bana, iyi mi demiş. Sonra anlarsın demiş, niye kardeşim diyeceğimi. Neyse kral çağırmış onu, hakikaten muhteşem bir güzel kadın. Kim bunun demiş, kocası bu. Çağırmış. Bu senin neyin demiş. Kardeşim demiş. Ha demiş, sen geç öt yanına, sarayda yer verin buna. Şimdi kocam dese onu öldürecek, kadına sahip olmak isteyecek. Onun için kardeşim demiş. Evet, yalan değil, din kardeşi değil mi? <laughs> O da mümin, o da mümin. Yani o sadette, yani sıkıştığınız zaman hem yalan söylemeyeceksiniz hem kelleyi kurtaracaksınız. İmam-ı Azam hep bu sistemi uygulamıştır. Zamanın halifesi zulmediyor. Çağırıyor onu, küplere binmiş. Öyle bir kelimeler kullanıyor ki hem doğruyu söylüyor hem de kelleyi kurtarıyor. Bu olay ona şeydir. Din kardeşi yalan değil ki. O da onu hakiki öz kardeşi anlamış, sen geç demiş, öldürmemiş yani. Ona saldıracak, elleri tutulmuş. Anlamış, Firavun çok zeki. Demiş, o inandınız, dua et demiş, kurtar beni, dokunmayacağım sana. Dua etmiş Sara validemiz. Kapıdan çıkıyor, bakıyor, atılacak kadar değil ya. <laughs> Bir daha dönüyor, yine eller tutuluyor. Üçüncü defada diyor, tamam kesin söz veriyorum, beni kurtar demiş. Elleri böyle tutuluyor, kuruyor elleri. Dua et demiş o Allah'ına, beni kurtar, daha sana dokunmayacağım. Dua etmiş. Ondan sonra Firavun hemen o getiren herife nasıl kızıyor. Sen demiş insan falan getirmemişsin. Benim işim bozmaya adam getirmişsin. Memlekete sokmuyor. Oradaki ona tapıyorlar Mısırlılar.
Düzenini bozacak diye böyle güzel insan insanları şey etmez mi? Peşine takmaz mı? Bol para vermiş, binek vermiş, bir de Hacer validemiz vermiş, cariye hizmet etsin bunlara diye memleketinden çıkarmış. Sonra işte Mekke'ye geliyorlar. Mekke'de çocuğu İsmail Aleyhisselam oluyor biliyorsunuz yolda. 2 sene de gelmişler Mekke'ye. Ondan sonra da bir de bu çoluğu çocuğu olunca bu defa Sare validemiz kendi dedi halbuki evlen diye, çocuğum olmuş diye. Çekememiş. Kudüs'e gelmişler. Onun da çocuğu olmuş sonunda. İshak Aleyhisselam olmuş. Yaşlanınca Allah'ın lütfu yani. Evet, Allah'ın lütfu. Allah'ın kudreti bu. Evet, şimdi burada ifade ediliyor. Müminlerin buluğa ermeden olan çocukları genellikle gayrimeşru çocuklar. Babası belli değil. İşte o çocukların cennette olacaklar, masumdurlar. Kim babalık yapacak, analık yapacak onlara diyor Peygamberimiz İbrahim ve Sare. Sare validemiz, Sare validemiz onlara. Hatta yuruttahum ila abahim yevmel kıyame. Kıyamet gelinceye kadar böyle olur. Kıyamet günü babaları kimse ona teslim ederler. Velisi onlar hakiki. O zamana kadar ruhları cennette İbrahim Aleyhisselam Sare validemizin velayeti altındadırlar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada tabii çok geniş açıklamalar var. Demek ki cennet hazır. Bir de bunu anlıyoruz. Cennette dediğine göre demek cennette dağlar var. <laughs> Genelde düz ama dağlar da var. Güzellik var. Evet, onu anlıyoruz. Dağlarda onların himayesine diyor. Evet, şimdi çocuk deyince gayrimeşru çocuklar da demek ki cennete girecek. Neden? Sorumlu değil. İradesi yok. Demek ki öyleyse Müslüman olmayan, yani Kur'an'a kafir çocukları da cennete girecek demek bu. Şimdi Peygamberimizin çocuklarıyla kafir çocuklar bir olur mu? Müslüman çocuğuyla Müslüman olmayan çocuk bir olur mu? Evet. Evlilik içi doğan çocukla gayrimeşru çocuk bir olur mu? Olması lazım hocam. Çünkü o da çocuk, o da çocuk. Sorumluluk yok ama pratik olarak gerçekte ne olması lazım? Fark olması lazım. Evliliği teşvik için değil mi? Evliliği teşvik için evlilik olmazsa nesil devam etmez. Toplum yıkılır. Meşru ailelerin çocukları ile gayrimeşru çocuklar Evet, cennete girecekler ama diyorlar ki, ben özetliyorum bilgileri, gayrimeşru çocuklar, kafir çocukları, öteki çocuklara hizmetçi olacak orada. O da cennetten mi? O da cennette hizmetçi olacaklar diye açıklamalar yapmışlar. Tabii en güzelini gidince inşallah göreceğiz. İnşallah gidince <laughs> göreceğiz. Böyle açıklamalar var, alimlerin açıklamaları var. Yani masum çocuklar, küçük çocuklar cennetliktir. Onun için saygı duyacaksın. Bir tane atmayacaksın. Bak cennetlik o. Ve çocuklar olmasa bize taş yağar. Evet, o masum çocukların hürmetine biz rızık yiyoruz. İnsanlar o kadar azgın ki Allah yağmur bile vermez. Fakat o çocuklar, masum çocuklar ağlıyor. Şimdi bir de şunu çıkaracağız. Çocuk ağlayan yere rahmet yağar. Melekler gelir hemen ağlama diye. Öyleyse çocuğun ağladığı zaman vurma, dövme. Hanımefendi, beyefendi. Peygamber diyor ki kulağını asılman diyor. Saçını asılman. Yok ben kulağını asılmıyorum. Ya ne yapıyorsun? Yumrukla dövüyorum. <laughs> Olur mu hanımefendi? Masum çocuk o. Cennetlik çocuk. Evin bereket sebebi. Çocuk dövülmez. Çocuk öpülür. Çocuk sevilir. Çocuğu öpmek, sevmek peygamberin sünnetidir. Başında koklar. Koklarmış, cennet kokusu kokluyorum dermiş. Hakikaten her çocuğun kovası güzel kokar. Öyle de sevimli olur. Neden? Kalbi temiz, günahı yok. Her çocuk sevimli olur. Kalbi temiz çünkü. Kirli yok, içinde kir yok. Onun için çocukları dövme, cimdikleme, çocuklara hakaret etme, kötü sözler söyleme. Evin bereket sebebidir. Peygamber sünnetine aykırıdır. Birinin dalı kesme bak. Ağlıyor diyor da şikayet etme ya. Evine nur yağıyor, bereket yağıyor. Hastaysa diye doktora götür ama niye ağlıyor falan deyip durma. Çocuk ya bu, sığır yavrusun bu. Çocuk ağlaması zikir demek. Doğum sırasında çocuklar ağlar. Doktorlar diyor ki hayat alametidir, doğrudur. Kitaplarda diyor ki şeytan gelip çocuğuyla oynuyor. Her insanın bir şeytanı var ya.
O çocuğa da bir şeytan var, görevli. Doğan çocuğuyla oynuyormuş. Çocuk bağırırmış ki kurtarın beni bu hainden diye. Anlamıyorsun sen. Alimler öyle diyor eserlerinde yani. Kurtarın beni şundan diyor. Nasıl kurtaracağız? Görünmüyor ki. Boğazını sıkalım. Evet. Ebe hanım, doktor hanım, beyefendi. Ya sen varsan orada Bismillahirrahmanirrahim deyiver yahu. Besmele şeytanı kovar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Şeytanı kovar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Şeytanı kovar. Evet. Bunları söyleyiver, unutma. O çocuğu şeytanın tasallutundan kurtar. Evet, çocuk İslam'ın telakkilerine göre masumdur. Tertemiz doğar, günahlardan arınmış doğar, sevilmelidir. Hristiyanlarda öyle değil biliyorsunuz. Adem Aleyhisselam cennette Havva anamıza yasak meyveyi yedi, suç işledi, günah işledi. O günahla beraber doğar diyorlar. Doğan çocuk vaftiz suyuyla yıkıyorlar. <laughs> Bizde öyle değil. Bizde çocuk masumdur, günahsızdır, tertemiz doğar. Anası babası ona haram yedirir, haram işler söyletir, işler işletir. Kalbinin sonra bilahare buluğa erdikten sonra günah işledikçe birer leke, kara leke, gele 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 tertemiz kalbi karartırlar. Yuhevvidanihi ve yumeccisanihi ve yunassıranihi. Hristiyan yapar, Yahudi yapar, Mecusi yapar. Anası babası o temiz çocuğu kirletir. O zavallıyı yönlendirir. Biz iyiliğe yönlendirmeliyiz. Çocuğa evet güzel söz söyle dedi ya, çocuğuna da güzel söz söyleyeceksin. Allah belanı versin demeyeceksin. Belanı verir, belasını verince de kim ağlayacak? Sen ağlarsın. Doktorlar çare bulamazlar. Hepsini yaptık ama bizim elimizden bu kadar geldi derler ama sen beddua etmişsin. Sakın beddua etmeyeceksin. Atı bil kelam. Güzel söyle. Dua et. Allah hayırlı evlat etsin, uzun ömürlü etsin. Kendine, akrabasına, milletine, insanlığa yararlı yapsın. Böyle dualar yok. Kızsan da böyle de, sevinsen de böyle de. Sakın beddua etme. İlk öğreteceğin cümle kurarken ilk öğreteceğin söz de La ilahe illallah olsun diyor Peygamberimiz. Güzel söz söyle dedi ya. Güzel sözün en güzeli de ki La ilahe illallah ya. Onu öğret. Bir çocuk ilk cümle kurarken La ilahe illallah dese, ölürken de La ilahe illallah dese buyuruyor Peygamberimiz, 1000 sene yaşasa Aradaki yıllardan sorguya çekilmez. Başı güzel, sonu güzel. Sen birinci olup olmadığını bilmiyorsun. Torununa yapıcı olmasa torununa yap ya. Bak şimdi duydun. Bari son nefesinde la ilahe illallah demeye gayret et. Onun için dilini la ilahe illallah'a alıştır. Giderken, gelirken, yatarken, kalkarken durmadan dilini buna alıştır. Son sözün la ilahe illallah olsun inşallah. Evet, demek ki çocukların, masum çocukların öldüğü zaman mahşere kadar velileri İbrahim Aleyhisselam'la Sare validemizdir. Onlar ona bakacaktır. Ruhları cennette olacaktır. Bu hadise göre Ebu Hureyre'den Ahmed İbni Hanbel, İbn Mace, Hakim Müstedrek'inde ve Haki Şuabul İman'ında nakletmişler. Sahih hadis olarak Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah.